Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün Call of Duty iki oynayacağız. Evet de gir. Bugün Call of Duty iki. Ben zaten video dışında oynuyorum çoğunlukla. Ben yok söylemeyeyim onu, oyna devam et diyeceğim. Hangi yerden bana görürsünüz. Bu böyle on dakikalık olacak. Bunu paylaşırım inşallah. Allah'ın izniyle. Evet, evet. Haftanın ne günü güç silah seksen bir dereceymiş sıcaklık. Yani seksen bir derece nasıl durulur? En son burada kaldım. Bu sefer müthiş yani, bayılıyorum. Taramalılardan bin kat daha iyi. Salaklar kendi attığı kendileri ölüyor gerizekalılar. Şimdi ne yapacağız? Uçak savar. Aman siz arkadaşımı diyorsunuz lan. Şerefsizler. Eee. Öyle mi? Neydi? Hangisiydi la? Lan kaç kaç kaç. Abicim ağzınıza tarım bak. Da sövdürtmeyin lan. Net vermiyoruz. Bu da aslında. Bilmiyorum. Arkadaşlar Call of Duty'yi kesinlikle indirin. Kesinlikle ve kesinlikle. Çok fena tavsiye. Salak şuramıyor ya biz. Şöyle bir tararım. Ben hepsinden. Ne bu? Kapanas gibi bir şey oldu. Abi dün şurayı geçeceğim. Şurada. Bir de şurada adam. Ne oluyor? Tanımayın. Alt mıydı? C T R değil. Lan şerefsiz. Ah. Abi nasıldı ya? He, C Amına. Ben lan. Şş. Şöyle önünü açayım. Kendimi feda ediyor. Amına koyuyor. Amına koydur. Abi daha öldürme lan.
Uçaksa varmış. Oha. Şu... Bak şurada tank gel. Ben bundan önce iki tane tank verdiler bize. Arkadaşlar bundan önce hiç kitap koymamıştım. Gelin la. Patlattı. Bak bak şuralara bak. Ne haber lan? Sen hayırdır sıkmaya çalışıyor gerizekalı ya. Nereye bakın. Hayırdır la? Sen hayır. Bakın Arapça. Siz ne yapıyorsunuz la? Siz hayırdır la? Hadi. Arkadaşlar özür dilerim. Hadi gir.
Allah'ım senin arkadaşlardan özür dileyişini yerim ben. Benim sesime çıktı mı ki?
Bilmiyorum.
Sakın kendini dinlemeden atma bak.
E, hepsini. Hayırdır la? Sen hayırdır la? La? Sen hayırdır. Böyle bırakırım seni. Ne yapıyorsun? Hayırdır la? Sen hayırdır. Nereden vuruyor? Özür dilerim. Söveceğim. Arkadaşlar. Ben başka bile geçeyim hemen. Görev. Göreve gidelim. Süvarileri. Burada şimdi şuraya kadar. Şunlar bin dokuz yüz kırk iki doğumlu. Şu bin dokuz yüz bir, şu bin dokuz yüz kırk iki, bin dokuz yüz kırk üç. Zorluğu seç. Kolay. Tabii ki de yani. Arkadaş ya. Çok oyuncu. Hayır, ayar, profil. Şunu seçeyim bakalım. Ne oldu? Aynı da görev. Soğuk savaşta be bu.
Kızıl Ordu kampından başlayalım. En baştan başlamalıyız yani. Arkadaşlar en baş oradan edip de en baştan başlamayı kötü olur. Sizden özür dilerim. Ne yapayım? Zor bayağı ya. Geriye at sövmek isterim o an. Geç ya. Eksi on beş dereceymiş. Soğuksa eksi on beş. Bizim burada da eksi on beş yok. Bir fark yok yani. Kar. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Hemen webcam. Evet. Arkadaşlar limit bitti mi ses gelecek bana. Zamanımı boş harcamayayım. Hadi girsene. Arkadaşlar. Şimdi sevgili ben çek git lan. Benim yok. Benim silahım yok. Ben bir tek abi benim silahım yok. Çekil lan. Çekil be ayı. Benim ya. Ver lan şunu. Şunu al.
Kırılgan da aslında bombalar derken arkadaşlar ya on dakika. Hadi. Arkadaşlar bittiğinde hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek